Arkadaşlar, renklerin canlılığını görüyorsunuz. Oukitel C21 telefonumla dışarıda bu fotoğrafı çektim. Renkler gerçekten canlı. Geçişler iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Menüde bunlar var. Görüyorsunuz. Geliştirme ayarları var. İşte burası kötü. Geliştirme ayarlarını İngilizce yapmışlar. İngilizce anlamayan için sıkıntı. Ekran kilidi, parmak izi buradan. Gizlilik ayarlarınızı yapıyorsunuz. Depolama tabi video ve diğer fotoğraflar falan eklenince %23'ünü kullanmışız 64 GB'ın. Evet. Şarjımız tabi şu an %12 kaldı. Buradan seçebiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar.